Bugün sizlerle birlikte yurt dışından istediğim kargoyu açacağız. Bunun için iki hafta bekledim.
Evet, kaç kaç gündür bekliyoruz. Evet.
O zaman hemen açalım. Paketin içinden paket açılmıyor.
Aa, korkuyorum Hazal. Umarım umarım saçma sapan bir şey göndermemişlerdir. <laughs> Bakayım. Böyle miydi?
Hayır.
Nasıldı? Böyle işte.
Böyle değildi. Onun kıyafeti vardı.
Kıyafetsiz mi göndermiş? <laughs> Ya çok güzel.
Bunu istedi.
<laughs> Ben bir an unuttum kıyafetini. Çok şükür kıyafeti de varmış Hazal.
Çirkin mi?
Güzel güzel. Çok şükür dedim. Ay güzelmiş anneciğim ya. İsteyebilirmişiz artık.
Evet.
Biz korktuk şimdi. Ee, orijinal midir değil midir?
Ay artık bence orijinal geldi. Orijinal oldu değil mi?
Orijinal evet. Bak göster çok güzel. Bu neyin şeyi? Ee, Zootopia'nın şeyi.
Disney.
Ee, bir film filmi mi vardı?
Karakter.
Bunun nesi vardı anneciğim? Çizgi filmi mi?
Filmi de var, çizgi filmi de var.
Hmm. Çok güzel. Nick'miş bunun adı anneciğim.
Nick mi?
Nick. Evet.
Nerede yazıyor?
Burada.
Ayakları yamuk geldi.
Ayakları yamuk değil, dönebiliyor. Kanka. Ya çok güzel.
Ben bunu kıyafet dikmeyi düşünmüştüm ama kıyafeti geldi.
Anneciğim. Neden? <laughs> Ya gözleri nasıl?
Oynamıyor.
Oynamıyor. Oynaması mı lazım normalde yoksa sanmıyorum.
Oynamaz. Labubular oynuyor.
Evet.
Evet.
Bakayım.
Arkadaşlar kargamızı açtık ve giydirdik.
Çok güzel. Çok beğendim ben ya.
Burada adı yazıyor. Minisuymuş adı.
Yok anneciğim, Miniso'dan alınıyor.
Ama adları yazmıyor.
Ay çok tatlı.